Bana da ver. Ben de yiyeceğim. Göz hakkı.
Tamam kızım vereceğim ya. Çatladın mı, öldün mü?
<laughs>
Aklıma bir oyun geldi.
Ne?
Çak.
Yok. Ne?
Bir de şöyle çak. <laughs> Ne vuruyor mu? Yavrum vuruyor. Ee? Bu da bize vuracak yer arıyor ya. Hadi neyse hadi bir daha çak hadi. Kızım beşlik çakacaksın ya. Ne korkuyorsun?
Baba!
<laughs> Şş, aklıma süper bir oyun geldi. Oynayak mı? Sıkı dur anlatıyorum. Aklından bir tane sayı tutuyorsun, o sayıyı unutmuyorsun, tamam mı? Dört basamaklı.
Tamam.
Örnek veriyorum bin iki yüz yirmi iki. Tamam mı? Dört basamaklı. Ben de aklımdan bir tane sayı tutuyorum. Tamam mı? Hangimiz hangimizin sayısını önce bulacak aklındaki sayıyı. Tamam mı?
Tamamdır.
Anladın olayı herhalde.
<laughs> Şüpheli.
Bir de böyle deli gibi davranmasa anlayıp anlamadığını anlamıyorum.
Anladım.
Tamam. Teşekkür ederim. Evet, aklından tut bir sayı. Dört basamaklı. Ben de tutuyorum aklımdan dört basamaklı bir sayı. Tuttum. Evet, söylüyorum. dokuz bin beş yüz. Yani kaç tane rakamı doğru onu söyleyeceksin. Yani neresi doğru onu söyleyeceksin.
dokuz bin beş yüz.
Ben dokuz bin beş yüz dedim aklımdaki sayı için.
dokuz bin beş yüz.
Hangisi yani o dokuz beş sıfır sıfır ya.
Ha, sayıyor.
Hangisinin yeri doğru? Doğru değilse hiçbir şey bilemedim diyorsun yani.
Şimdi binler, onlar, yüzler, birler.
Sen şeyi söyle, hangisinin yeri?
Binler basamağı sıfır.
Sen hangisini?
<laughs>
Şimdi aşkım, ben sana dokuz bin beş yüz dedim ya, aklındaki sayı için. Bilmiyorum. Sen hangisinin doğru olduğunu söyleyeceksin. dokuz mu, beş mi, sıfır mı, sıfır mı?
Sıfır.
Hangi sıfır? En sondaki sıfır mı?
Binler basamağı.
Binler basamağında ben sıfır kullanmadım ki.
Ha yok. Ha on. Ha şimdi.
dokuz bin dedim. beş yüz dedim. sıfır sıfır yani.
Ha sıfır sıfır yüzler o.
Özür dilerim ya. dokuz bin beş yüz on beş. Aklındaki sayı.
Benim mi?
He. Değil değil mi?
Değil.
Ha. Şimdi bu hangi sayı doğru?
Hiçbiri.
Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi sen benim aklımdakini tahmin et.
iki bin yirmi dört.
Tamam. yirmi doğru.
Hmm.
Şimdi ben söylüyorum.
<laughs> Hangi basamak?
yirmi doğru diyorum bana. yirmi.
Ha tamam.
Onlar basamağı yani.
Onlar.
sekiz bin dört yüz elli.
Sıfır var.
Sıfır var ama aynı yerde mi? Tamam.
Bir tekrar söyle say.
Hangi basamağında sıfır?
Söyle.
sekiz bin dört yüz elli.
Onlar basamağında sıfır var.
Onlar basamağında sıfır var.
Hayır onlar değil. Bin, yüzler.
Yüzler basamağında sıfır var. Tamam. Tamam. Sen söyle şimdi.
beş bin yüz yirmi bir.
Hayır.
Sen söyle.
dokuz bin elli.
Hmm, yok.
Hayatınızı dökmek üzerine kurulmuş. Öyle. Hı hı. Allah'ını seversen. Hareketleri tipe mipe. Ya senin karşında kendimi salak hissediyorum ya.
Hmm, yemiyorum ya. Söyle.
Söyle sayıyı.
beş bin yüz yirmi dört.
beş bin yüz alakta. sekiz bin elli. sekiz bin yirmi.
Söyleyeyim mi?
Söyle kız. Aklındaki sayıyı söyle.
Niye?
Ya çok mutsuzum.
<laughs>
Seninle bir oyun oynamak istedim.
Hmm.
Fıtık oldum.
Dur zaten.
Daha oyuna başlamadan fıtık oldum ya. Gözümün içine böyle söyleyeyim mi? Sıfır var. Hangi basamağında? Hmm, söylemem mi lazım? Böyle yapıyorsun ya. Gofreti döküyorsun. Parçalamadan yemiyor mu gofreti? Alacaksın eline ısıtıracaksın yiyeceksin.
Yemiyorum baba.
Oyun şeyini kaçırdın ya. Kaç aklındaki sayı?
iki bin yirmi dört.
Tamam. Ben kazandım. Bildim ya. <laughs>